Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde koronavirüs sebebiyle yüz on dört kişinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. Maalesef bugün aramızdan yüz on dört can daha ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden yüz on dört kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayısı iki yüz yirmi iki bin sekiz yüz kırk yedi, vaka sayısı altı bin altı yüz iki, hasta sayısı beş yüz altmış üç, maalesef vefat sayımız yüz on dört, ağır hasta sayımız bin iki yüz on dokuz, toplam vefat sayımız ise kırk yedi bin sekiz yüz seksen ikiye çıkmış durumda üç Haziran iki bin yirmi bir tarihi itibariyle. Maalesef korona hala daha can almaya devam etmekte. Bundan dolayı lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.